Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda size Minecraft otomatik silah öğreteceğim. Yani bu pek silah gibi değil, tuzaklarınızda işe yarayacağından yüzde yüz eminim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu video yani çok nasıl yok, eğlenceli bir video olacak. Ben bundan yüzde yüz eminim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buna bunun gibi değil, ateş topu atalım. Yani ateş topu atsın şimdi. Ama siz istediğinizi koyarsınız içine. Şimdi arkadaşlar bize gerekenler dağıtıcı. Bu, bu, bu ya da onun yerine kızıltaş vesaire de kullanabilirsin. İstediğinizi yapın ama bu olmak zorunda. Yani ona göre yani yukarıda da aşağıda da yapabilirsiniz. Mesela ben böyle istiyorum. Yani onu siz değişik yapabilirsiniz. Ama bu olmak zorunda. Ee, bu öyle böyle. Bakın şimdi nasıl tekrar edecek. Heh. Au. Unutmuşum. Yok arkadaşlar, hata yaptım ben. Yeni devreye geçeyim, ben hata yaptım. Şurada da olması gerekiyordu. Yok, hata oldu arkadaşlar bu devrede. <clears throat> Şu biraz uzağa kursam. Hoppa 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 hoppa. Dün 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 dün. Bakayım şimdi olacak mı arkadaşlar? Heh. Güzel arkadaşlar. Bu mesela dur arkadaşlar, inventerden şey açayım. Çok güzel atıcı yapacağım şimdi arkadaşlar. Game modu çevireyim. Game modu bir. Ay pardon arkadaşlar. Game mode bir. Ha şimdi oldu arkadaşlar. Ay, kafam karıştı ya. Modu sıfır buydu. Şimdi arkadaşlar şunu çiğ inek eti.
Tamam arkadaşlar. Şimdi şunu alayım, koyayım. Bunu nereye koyacağım fark etmez arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar, izleyin. Ne? Ha, bunu açmayı unuttum. Dong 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 dong. Durdurun arkadaşlar. Örneğin şuraya game mode, dur, neden bir pardon. Hmm. Şuraya bir tane Blaze, galiba Blaze ölmüyordu. Kolay olsun. Go Blaze. Blaze ölmüyor ateşte arkadaşlar. Ne denir ona? Creeper diyelim. Uuu, party. Bakın ne güzel dağıtıyor. Düştüm. İşte arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi günler dilerim. Ender Dragon lafım hala geçerli ve lütfen abone olun. Da hemen çekeyim şu videoyu sizin için. İyi günler arkadaşlar.